Ödem vücudumuzda fazla sıvı birikmesinden kaynaklanır. Özellikle ellerde, ayaklarda veya yüzde şişkinlik olarak kendini gösterebilir. Bunun arkasında genelde fazla tuz tüketimi, hormonal değişiklikler ya da uzun süre hareketsiz kalma gibi faktörler yatıyor. Bol su içmek vücudunuzu temizler ve ödeme neden olan toksinleri atmanıza yardımcı olur. Tuz vücutta sıvı tutumuna neden olabilir. Daha az tuz tüketmek önemli. Maydanoz çayı, ananas, salatalık gibi besinler doğal olarak ödeme iyi gelir. Yürüyüş veya hafif egzersiz kan dolaşımınızı artırarak ödeme neden olan sıvıları uzaklaştırır. Özellikle ayaklarda ödem varsa uzanıp ayaklarınızı yüksekte tutmayı deneyin. Rezene, yeşil çay ve zencefil çayı gibi bitkisel çaylar hem toksinleri temizler hem de ödeme iyi gelir.